Здравствуйте. Geçen derste sizinle ilk ve her, neredeyse her şeyin temelinde yatan gramer konusu görmeye başladık. Genel kuralını gördünüz. Şöyle bir tekrar döneyim. Yani şu tablo genel kural, onu gördünüz. İki tane en önemli istisna gördünüz. Umarım konu anlaşılmıştır. Eğer anlaşılmayan yerler varsa lütfen mesaj kısmında geri dönüşümü yapınız. Bir daha bir daha anlatmaya çalışırım. Şimdi sizin aranızda biliyorum, yani buradaki zamanımız çok kısıtlı. Haftada işte bir saatimiz ancak ders yapıyoruz. O da ders sayılıyorsa yabancı dilde. Ama biliyorum ki aranızda sadece burada verilen temel bilgilerle kalmak istemeyen insanlar var. İlerlemek istiyorlar. Rusça'ya hakim olmak istiyor, istiyorlar. Bu yüzden ben şimdi derste anlatmayacağım. Sadece şöyle kısaca bir göz gezdireyim. Ama ders notları full olarak sizinle paylaşacağım. Şimdi tabloda gördünüz değil mi? Eril cinsiyette мягкий знакla yani yumuşak işaretle biten kelimeler, dişil cinsiyette de мягкий знакla ya da yumuşak işaretle biten kelimeler var. Onların bazı ayırt edici özellikleri var. Hangisi eril, hangisi dişil. Şu, şuradaki size bırakacağım ders notlarında onları tek tek hepsi sıraladım, saydım. Ama bunun için derste zamanı kaybetmeyeceğiz. Tabii buna zaman kaybı olmaz. Ama e, genel olarak ilerlemek istemeyen kişiler için bu e, gereksiz diyelim ayrıntı olacak. İsteyen oturur, okur. İşte dişil cinsiyetteki мягкий знакla biten kelimeler ayırt edici şeyler var. Eğer öyle bir ayırt edici bir ek yoksa o zaman sözlük yardımcınız olsun. Daha önce de söz ettiğim gibi sözlükte e, ismin yanında mutlaka hangi cinste olduğuna kısaltma var. Yani bu konularla ilgili burada YouTube'da videolar var, onları izleyebilirsiniz.
Ve iyice ayrıntılara giren işte hem eril hem cinsi, dişil cinsiyeti olabilecek kelimeler grubu, onlar nelerdir, ne zaman kullanılıyor, onların örnekleri ders notlarında olacak. Çekime uğramayan kelimeler nedir, onların cinsiyetleri bulabilirsiniz ve iyice üst seviyedeki olan bilgiler. Onları bilirseniz zaten e, direkt hava atabilirsiniz. Yani şurada e, birkaç sayfalık şu anda derste videoda görmeyeceğimiz bir ders notu isteyen okur. Evet. Şimdi derste de biz sizinle direkt alıştırmaya geçelim. Bu alıştırmada size e, birçok isim verildi. Onları cinsiyete göre üç gruba ayırmanız gerekiyor. İlk önce bu alıştırma kendiniz yapmaya çalışın. Video durdurun ve kendiniz yapmaya çalışın. Ondan sonra tekrar video çalıştırın ve birlikte kontrol edelim. Başlıyoruz. Avgust. Ünsüzle bitiyor. Son harf T ünsüzle bitiyor. Ağustos demektir. Eril cinsiye, cinsiyeti on. Brat hem erkek kardeşi anlamı taşıyor hem de ünsüzle bitiyor. Tekrar bir sıkıntı yok, istisna değil. Eril on. Velosiped, bisiklet, ünsüzle bitti. On. Sestra hem kız kardeş anlamı taşıyor, hem ünlü harfle bitiyor. Dişil cinsiyeti ana. Мужчина A ile bitiyor. Ünlü harfiyle bitiyor. Bu gruba taşımak isterseniz ama anlama bakın. Erkek. Yani anlamı erkek. Şimdi erkeği anlatan kelime. Yukarıda da dediğim gibi ne kadar, yani hangi harfle biterse bitsin önemli değil. Her zaman eril cinsiyette. On. Книга. Ünlü A ile bitiyor. Ana. Время.
Buradaki ek ya değil, mya. Onu dikkat edin. Geçen derste en son okuduğumuz grup. Myalı, mya ile biten isimler. Noter, ano. İnjiner, ünsüzle bitti. Mühendis, on. Слово, o ile bitiyor. Kelime demek. Sıkıntı yok. Yani normal kurala uygun, uygun bir kelime. Noter, оно. Отец ve yanında papa var. Yani papanın baba anlamı taşıdığını biliyorsunuz. Yani biraz önceki e, muşina kuralına tekrar döndük. Ne kadar ailede bitse erkeği anlatan bir kelime olduğu için eril olur. Papa, e, biz normal e, günlük hayatta, evde, işte baba oğul arasında ya da işte e, tatlımsı bir dilde e, konuşurken papa deriz. Отец resmi olarak baba. Yani e, büyük iş adamları olursunuz. Yani iş kadınları demeyeyim. İş insanları olursunuz. Tamam, peki. E, mutlaka bir toplantılar olacak ya da işte resmi e, buluşmalar, resmi yemekler. Belki öyle bir resmiyette bir yerde babanızla da katılmak zorunda değil, e, zorunda kalırsınız. Ya da işte babanızla katılırsınız ve orada e, onu tanıtırken bu benim babam derken papa değil de отец kelimesini kullanırsınız. Ve bütün resmi e, evraklarda işte babanızdan bir e, soru olursa ya da anket ya da işte o tarzında bir şey, papa değil отец kelimesi kullanılır. Evet, bu iki kelime babamızı anlatıyor. Erkek, on. Девушка, aile bitiyor. Ama artık herkesin e, içine kurt düştü. Acaba aile bitiyor da yeni mi bir erkek? Девушка, genç kız. Kızı anlatıyor. Ana. Мать. Evet, e, burada bunun göremedim ama yazmam gerekiyordu. Neyse, önemli değil. Mama kelimesini biliyorsunuz. Anne. Papa ve отец gibi. Мать, mama. Mama evde tatlımsı, cicili bicili konuşurken mama, resmiyette мать.
Evet, мягкий знак. Ama bir bayanı anlatıyor. Она. Вторник. Ünsüzle bitti. Salı demektir. Он. Пламя. Ya değil, мя. Myalı grup. On tane myalı kelime istisna olan. Оно. Врач. Doktor. Ünsüzle bitti. Он. Внук. Erkek torun. Hem erkek torunu anlatıyor hem de ünsüzle bitti. Direkt он. Gazeta. A ile bitti. Gazete. Она. Девочка. A ile bitiyor. Sözlüğe bakıyorsunuz. Küçük kız çocuğu demektir. Она. Ребенок. Hem erkek hem kız çocukları için kullanabileceğimiz çocuk kelimesi. Yani buradaki eğer девочка küçük kız çocuklara sadece diyorsak, ребенок genel anlamı çocuk taşıyor. Ünsüzle bitiyor. Он. Дом. Ev. Ünsüzle bitti. Он. Друг. Hem erkek kardeşini, erkek erkek arkadaşı anlamı taşıyor. Hem ünsüzle bitiyor. Он. Журнал, dergi, ünsüzle bitiyor. Он. Жена, aile bitti. Eş, kadın eş demektir. Она. Словарь. İşte e, burada anlatmadığım ayrıntı, o yukarıda dedim ya kendiniz okursunuz. A, R yumuşak işaretli biten erkek cins, e, cinsiyette, eril cinsiyette olan yumuşak işaretle biten eril cinsiyette sözlük. Женщина, kadın, bayan. Hem kadını anlatıyor hem aile bitiyor. Она. Слово, öyle bitti. İstisna değil, kelime demektir. Ha zaten bizim daha önce de geçti. Tekrar oldu, neyse. Оно. Kafe. Oturduğumuz, kahve içtiğimiz yer. Y ile bitiyor. Оно. Племянник.
Ee, Türkçesini unuttum. Erkeği anlatan bir kelime. Lütfen sözlüğe bakın. Oluyor. Ee, bazen Türkçe öyle kelimeleri unutuyorum birden. Sözlüğe bir bakın anlamı. On. Имя. Мя ile bitiyor. Myalı gruptan. Оно. Юноша. A ile bitti. Ama delikanlı demektir. Erkeği anlatıyor. On. Familiya. İya ile bitti. Yani e, ünlü harflerle bitti. Ana. More. Y ile bitti. E, deniz demektir. Sıkıntı yok, istisna yok. Оно. Familiya soyadı bu arada. Улица. A ile bitiyor. Sokak demektir. Она. Муж. Жена. Женa'yı hatırlayın. Муж onun eşi. Yani koca. Erkek. On. Перерыв. Ünsüzle bitti. Ara, mola demek. On. Тетрадь. Yumuşak işaretle bitiyor. Defter demektir. Она. Yani e, buradaki şeyler sizin için ezber. Ya ezber ya dili kullana kullana alışkanlık olur artık. Переводчик. Çevirmen. Ünsüzle bitiyor. On. Стакан. Bardak. Ünsüzle bitiyor. On. Стул. İstisna yok, bir şey yok. Sandalye demektir. Ünsüzle bitiyor. On. Telefon. Çevirmeme gerek yok. Ünsüzle bitti. On. Учебник. Ders kitabınız. Yani ders kitabı. Ünsüzle bitti. On. Человек. İnsan. Ünsüzle bitti. On. Yani e, bu alıştırmada hem birçok kelimeler anlamları yazdınız, hem de umarım şu cinsiyet ayrımı ufak ufak oturmaya başladı.
Evet, şimdi sizinle şu ufak metini çevirelim. Çok basit. İlk önce size okuyayım. Ee, işaretleme, işte tonlamaya dinleyiniz. Ondan sonra tek tek okuyarak çevirelim. Это дом, семья. Вот дедушка. Он пенсионер. Вот бабушка. Она тоже пенсионерка. Это папа. Он экономист. А это мама. Она преподаватель. Это сын и дочь. Он студент, а она школьница. Aslında bir e, önceki alıştırmada ya da ders şeylerinde not aldıysanız, kelimelerin anlamını çıkarttıysanız bu metinin yüzde doksanı anlamışsınızdır. Baştan alalım. Это дом, семья. Bu ev, aile. Вот дедушка, он пенсионер. İşte dede. O emekli. Buradaki вот дедушка dedik. Dede işaret ettik. Devamında ondan söz ederken on yani şahıs zamiri kullanabiliriz. İki kere deduşka deduşka demek gereksiz bir laf kalabalığı olur. İlkinde deduşkadan söz ettiğini söyledik. Sonra da şahıs zamirine geçtik. Ama direkt şahıs zamirinden başlayamazsınız. Çünkü kimden söz ettiğinizi anlaşılmaz o zaman. Havada kalır. Yani o. Kim o? O, o nereden çıktı? Bu yüzden ilk önce normal isimle tanıtın. Yani işte deduşka, mama, papa, Ahmet, Ayşe, Fatma fark etmez. Ondan sonra şahıs zamirlere geçin. Buradaki örnek de aynısı. Вот бабушка. İşte nine. Yani Rusça'da babuşka her e, babaanne hem e, anne anne için kullanılıyor. Ayrı bir ayrım yok. Her ikisine babuşka deniyor. Она тоже пенсионерка. Buradaki babuşka bir bayan. Bu yüzden şahıs zamiri она aldık. O da, тоже da emekli.
Пенсионер erkek için kullanılıyor. Пенсионерка bayanlar için kullanılıyor. O da emekli. Тоже da de anlamı taşıyor. Это папа. Он экономист. Bu baba. O iktisatçı. Bakın, папа он. Бабушка она. Дедушка он. Мама она. А это мама. Bu ise anne. Она преподаватель. O üniversitede hoca. Это сын и дочь. Bu oğlu ve kızı. Yani Türkçe'de e, bu çocukları da diyebilirsiniz. Burada ayrım yapıldı ve bu ayrıma dayanarak sıra, sıraya göre сын yani oğlunu anlatırken on, kızı anlatırken она kullanılıyor. Sıra değiştirmeyin, yoksa kar, karmaşaya yol açarsınız. Madem ki erkekten ilk önce söz edildiyse şahıs zamiri olarak ilk önce yani on deyip erkeği anlatıyorsunuz, ardından kızı anlatıyorsunuz. Он студент. O üniversite öğrencisi. А она школьница. O ise, evet, burada Türkçe'ye çevirirken o o oluyor. Yani başka şansı yok. Bu yüzden bu tarzdaki çeviri yaparken ana dili kullanın. Yani siz bu olayı Türkçe anlatırken nasıl anlatsa, anlatırdınız, nasıl kullanırdınız, o şekilde çeviri yapın. O yani сын üniversite öğrenci, o yani дочь, o kızı ilkokul öğrencisi. Yani школьница üniversiteye kadar, ilkokuldan lise sonuna kadar e, olan öğrenciler için kullandığımız kelime. Yani o üniversite öğrencisi, kızı ise öğrenci. Evet, bu dersi burada bitiriyoruz. Bir sonraki derste farklı metinleri, farklı birkaç diyalog okuyacağız. Geçtiğimiz işte bu konu üzerinde biraz hem tekrar etmiş oluruz hem de farklı cümle yapılarına ve anlamlarına hakim olursunuz artık.